Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyenler, hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu bir tövbe nasıl kabul olur? Makbul bir tövbe nasıl olmalıdır? Onu işleyeceğiz. Makbul tövbe için gerekli dört şart vardır. Bir tövbenin makbul olması için bir, işlenen günahı terk etmek. Yani aynı hataya devam etmeyecek, ısrar etmeyecek günahta. İki, günah işlediğine pişman olmak. Pişmanlık duyacak. Gerçekten o işi yaptığına dair içinde rahatsızlık olacak. Allah-u Teala'ya karşı isyan ettiği için pişmanlık duyacak. Üç, günahı bir daha işlememeye azmedip söz vermek. Bir daha o işi aynısını yapmamaya söz vermek Allah-u Teala'ya. Üçüncü madde bu. Dördüncü olarak eğer işlenen günah kul haklarıyla ilgili ise ilk üç maddeyle beraber kul hakkıyla eğer yapılan hata taalluk ediyorsa bu durumda hak sahibiyle helalleşmek, Allah'tan af dilemek gerekir. Kul hakkıyla alakalı bir günah olduğunda başka da hiçbir seçenek yok. Ahirete bunu bırakmamak lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyadayken birbirinizle helalleşin, ahirete bırakmayın buyurur. Çünkü ahirette ne altın ne gümüş, hiçbir maddi varlık geçerli olmaz. Kul da eline fırsat geçtiğinde Allah-u Teala gibi merhametli olmayabilir. O yüzden kullarla dünyada helalleşmek gerekir. Kul hakkından kurtulmak, ihlal edilen hakkı sahibine veya varislerine iade etmekle ya da affını istemekle olur. Fiili olarak malına, canına zarar vermişse bunu telafi etmeye bakacak. Sözlerle, kötü sözlerle incitmişse bununla alakalı da e, karşı taraftan helallik isteyerek dünyada istiyorsa, talepleri varsa o kişinin taleplerini karşılamak, kendini affettirmeye çalışmak gerekir. Makbul bir tövbe ancak bu şekilde geçerli olabilir. Kıymetli izleyenler, bu videomuz bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinize alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.